Selamun aleyküm sevgili güzel takipçilerim. Arkadaşlar zeytin vlogundan herkese selamlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş kilo zeytinimizi e, yarısını kırma yaptık. Yarısını da dilme yaptık. E, dilmeyi şöyle yapıyordum arkadaşlar bıçakla. Şöyle gördüğünüz gibi ekranım kapanıyor, neden bilmiyorum. Şöyle bıçakla diliyordum. E, yayın açmıştım. Yayınımda dediler ki hani bıçakla yapma kardeşim, çok uğraşırsın, çok uğraştırır bıçak dediler. Biz de şu aparattan aldık geldik. Bu aparat gerçekten çok güzel imiş. Şöyle zeytinimizi gördüğünüz gibi bak şöyle koyuyoruz. Böyle zeytinlerimizi diliyor yani. Yani bir mucizevi bir şey. Bir yandan da çocuğum durmadı. Şöyle şöyle göstereyim size zeytinlerimizi de. Şöyle arkadaşlar. Ya bir de ben tam profesyonel değilim arkadaşlar bu video çekme konusunda. Ekranım da kapanıyor. Neden bilmiyorum yani. Ee, şöyle şuraya mı koyayım? Yok, oraya da koysam <laughs> olmaz. Ya kız ben bunu nasıl kırpacağım? Neyse buraları siz kırpılmış gibi görün. Bunları şey etmen gari. Ee, şöyle arkadaşlar e, dilme yaptığımız zeytinlerimiz burada. Bizim komşu da geldi yardıma. Burada da kırma yaptığımız zeytinler var. Kaldıramıyorum. Ee, kırma ve dilme olarak iki şekilde ayırdık biz. Çünkü neden? Ee, kırma zeytinlerimizin boyutu küçük olduğu için o yüzden kırma yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bunların da boyutu büyük olduğu için dilme yapacağız. Yani e, çizik, çizik zeytin deniyor. Biz dilme diyoruz yani bizim dilimizde e, dilme. Öyle yani bir yandan da çocuğum durmuyor. Ona kırmızı balık açtım. Dursun hani diye. Ya bu videomu beğenirseniz beni çok memnun edersiniz. Bak hiç kırpma ya da efekt uygulamayacaksın yani bu videoya. Ee, yani gidip geliyor ekran. Ee, öyle yani. Neden ben de anlamadım. Ama güzel bir video olacağına inanıyorum. Ee, bu, e, bu zeytinimizi yaptıktan sonra arkadaşlar e, biz bunu acılığı gidene kadar bu zeytin yapma hani nasıl yapıyorsun kardeşim diye soracaksınız illaki. Bu zeytinimizi yaptıktan sonra suyunu değiştireceğiz biz bunun devamlı. Bu acı suyu gidene kadar yani zeytinin acılığı gidene kadar suda bekleyecek değil mi Alev teyze böyle?
Aynen.
Ondan sonra ne yapacağız?
Tatlandıracağız.
Tatlandıracağız. Nasıl tatlandırayım? Anlat bakayım.
Ondan sonra tuz koyacağız.
Aha, tuz koyacağız.
Tuzlu, tuzlu suyun içinde yenecek.
Yani tuzlu suyun içinde yenecek arkadaşlar. Yani böyle tuzlu suyu şekilde yapacağız yani arkadaşlar.
Ama güzel bir zeytin yani. Allah'ım eşiyle dostla yemeği nasip eylesin. Biz bu sene tarhanamızı kuruttuk arkadaşlar. Ee, ondan sonra biberlerimizi kuruttuk. Badılcanlarımızı kuruttuk. Ee, tarhanamızı yaptık. Zeytinlerimizi de yaptık. Cevizimiz gelecek. Allah nasip ederse cevizimizden de çemen yapacağız. Zaten e, çok yapıyoruz biz devamlı. Devamlı çok yapıyoruz. Gelenimiz gidenimiz çok olduğu için hani annem yanında yolluk olarak katıyor gelenlere gidenlere. Hoşafımızı da yaptık. Domates sosluklarımızı yaptık. iki yüz şişe kadar domates sosluk yaptık. Çünkü dediğim gibi gelenimiz gidenimiz çok oluyor. Bir de akrabalardan ziyarete gelenler oluyor. Anam yanına yolluk katıyor. Anacığımın bir sözü var. Hep şey diyor yani, Allah'ım eşiyle dostla yemeği nasip etsin diyor. İnşallah. Şu an e, video konusunda acemiyim biliyorum. Biliyorum hani. Siz de biliyorsunuz acemi olduğumu. Ama ben inanıyorum ilerleyen zamanlarda belki ben de tecrübe edinirim. Daha güzel bir videolar çekerim. Telefonumun ekranı da kapandığı için ekrana doğru gelip gidiyor arkadaşlar. E, bu bir kesinlikle reklam değildir. Bunu çok aradık biz. Kadı, e, yayındaydık kadın abalarımla. E, çarşıya gittik, züccaciyelere gittik, bulamadık. Bir yerden bulduk. Bayram yeri var. Ben Denizli'de yaşıyorum arkadaşlar. Bayram yerinde e, züccaciyenin birinde bulduk. otuz beş T L. Vallahi heyecanlıyım ya. Habire konuşamıyorum kız. Kırpamıyorum da bu videoyu değil mi? Yani kırpamayacağım herhalde. Böyle yayınlayacağım gari. Adını da Zeytin Vlogu koyacağım arkadaşlar. Gerçekten de Zeytin Vlogu yani. Yalan söylemeyik. Zeytin yapıyoruz. Zeytin diliyoruz. Ekran yine kararıyor. Niye kararıyor bilmiyorum. Herhalde videom kapanacak, kararı kalacak görüntüyle. Ee, beğeni yaparsanız bu videomu eşinizle dostunuzla paylaşırsanız bu videomu memnun olurum. Bundan sonra e, yemek vlogları bilen çekeceğim. Bazen ben poğaça bilen edeyim arkadaşlar. Kafam esi veriyor böyle. İçime bir ilham geliyor. Kadın, kadın, kadın kalk bir poğaça yap diyorum kendi kendime. Poğaça falan yaptığımda yayın açıyorum. Vlog da çekeceğim bundan sonra. Vloglarımı beğenirseniz, beni takip edip abone olursanız bana çok...
Kız oğlan nereye gitti?
E, şurada oynuyor. Abone, abone olursa...
Kapı kapandı ya.
Hayır kız kapıyı kapattı. Durun bakın. Oğlum, oğlan gitti diyor. Alev teyze de. Benim oğlum arkadaşlar şöyle göstereyim. Şö şöyle alo paşamı. Bu benim oğlum. Kapı çaldı arkadaşlar. Aa, anam gelmiş. Anam da zeytin diliyoruz diye kaçtı gittiydi arkadaşlar.
Hayır ya, kaçmadım. Kaçar mıyım?
Kaçtı gittiydi.
Saçma.
Zeytin bize kaldıydı. Anacığım hindi geldi. E, hep beraber yapacağız arkadaşlar. E, anam geldi.
Hiç yok.
Sizleri sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Anam tencere almış. Ana aldığın tencereleri göster.
Anneciğim ya baksana, küçük tencerelerimin hiçbiri kalmadı hicran. Şu gördüğüm beş yüz milyon lira.
beş yüz T L.
Hı.
Anacığım da kendine tencere almış gelmiş.
Şu da Emine teyze.
Sizleri seviyorum.
Yemek pişiyor burada.
Bir dakika, bir dakika Alev teyze. Bir videonun sonunu bir getireyim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. YouTube vlog videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bizim evde vlog videosu çekmek bazen çok zor olabiliyor. Ama acemiyim dediğim gibi aslını inkar eden nankördür demişler. Ben de buyum arkadaşlar. Hani bilmiyorsun yani. Yine hakkınızı helal edin. Kalbinizi kırdıysam özür dilerim.
Can değil mi?
Sizi seviyorum. Yok kız, vlog çekiyorsun YouTube'a. Açacağım. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürük.
Fatoş su getir bir de.
Kapat.